Merhaba arkadaşlar. Renga Renk kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Fox TV'nin sevilen dizilerinden olan Zümrüdü Anka dizisinin başrol oyuncusu Ceren Yılmaz'dan muhteşem görüntüler geldi. Sosyal medyada birbirinden farklı renkli görüntüler yer almakta. Ceren Yılmaz'ın hiç görmediğiniz muhteşem görüntülerini bir araya getirerek sizler için yeni bir video hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı, bildirimleri açıp like etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.